Ve süresiz nafakanın kaldırılıp kaldırılmayacağına ilişkin soruya önceliklerimiz arasında yok yanıtını verdi.
Okay.
Eşinin sadece dört ay evli kaldığı kadına ömür boyu nafaka ödeyecek olmasına isyan etti. Nafaka nedeniyle kendi çocuğuma gelecek hazırlayamıyorum diyen genç kadın yaşadıklarını Show Haber'e anlattı.
Osman Dönmez nafaka ödemeye devam ediyor.
Ben şimdi yüzünü görmediğim insana on yedi senedir nafaka ödüyorum. Daha kaç sene daha ödeyeceğim?
Mahkeme evimdeki ziynet eşyalarımı alan, muhtarlığıyla beraber evimdeki eş, eşyalarımı alan eşime nafaka ödememe mahkum etti. Ben şu anda birinci yirmi altısı iki bin on altı yılından beri nafaka ve nafaka icrası ödüyorum.
Artık dayanacak gücüm kalmadı. Ee, ben sizin beş saniyelik talimatınızla beni tutuklamanızı istiyorum artık. Benim gücüm kalmadı. Beni tutuklamanızı istiyorum. Gerçekten bittim yani ben. Gücüm kalmadı. Ya, bu yayından sonra tutuklamadığınız takdirde ben buradan çıktığımda tekrar yürüyüşe geçeceğim.
Ee, ben gurbette çalışırken eşim benden habersiz evimdeki ziynet eşyalarını alıyor. Annemin iki tane altını da alıyor. Yatak odasının kapısını kilitliyor. Ee, evi terk ediyor.
O da kocasının ilk eşine her ay ödediği nafaka.
Eşim dört ay evli kalmış, süresiz nafakaya mahkum edilmiş. Boşanan kadın kadın olarak hakları korunuyor da ben yeni eş olarak benim hakkım, bebeğimin hakkı neden el olmuş birine gidiyorum? Bir tane yatak alamadım. Ben bebeğime süt alamıyorum. Ama el olmuş kadına bakmak zorundayım.
Hüseyin Yılmaz dört yıl evli kaldı, on yıl boyunca nafaka ödemeye devam etti ve halen de devam ediyor. Ali Rıza Yeşil ise iki buçuk ay evli kaldı, sekiz yıl boyunca nafaka ödemeye devam ediyor.
Evlenmek gibi boşanmak da bireylerin en doğal tercihi. Ancak boşandıktan sonra çiftler arasında yaşanan nafaka tartışması adeta sosyal bir yaraya dönüşmüş durumda. Öyle ki on gün evli kalıp yirmi dokuz yıl nafaka ödeyen bile var.
on ay evli kaldım, dört senedir boşanamıyorum, bıktım artık.
Ben ömür boyu nafaka ödemek zorunda mıyım? Ben zaten çocuğuma nafakasını ödüyorum.
Yasal düzenleme isteyen nafaka mağdurları bakın neler anlattı.
Şu anda çok zor durumdayım. Yani sesimi duyan yok. Ya böbreğimi satıp ödeyip tamamen kurtulacağım ya da yüksek bir yere çıkıp intihar edip bu olaydan tamamen kurtulacağım. Başka çarem yok. Bittim tükendim yani.
Çocuğuma on sekiz yaşına kadar ödeme yükümlülüğüm varken eski eşime, eski eşime ömür boyu ödemek zorunda mıyım ben?
Evlilik süresi kısa olsa da nafakanın ömür boyu ödenmesi yıllardır tartışılıyor. Son aylarda bu meseleye ilişkin çözüm önerileri de konuşuldu ama henüz somut bir gelişme yok.
Zaten gücüm kalmadı. Cebimde kağıtlar var, hastane raporlarım var. Tedavi olmam gerekiyor. O almadım. Onun üzerine beş yüz seksen kilometre yürüdüm. Artık gücüm kalmadı. Tekrar buradan yürüyüşe geçeceğim. Ankara'ya kadar yürüyeceğim.
Ankara'ya varamayacağım çünkü gücüm canım kalmadı.
Genç çift dört yıl önce resmi nikahla evlendi. İkili düğün hazırlığı yaparken aralarına kara kedi girdi. Nikahtan on beş gün sonra boşandılar. Damat dört yıldan beri on beş gün evli kaldığı kadına nafaka ödüyor. E ödeyemediği de oldu. O zaman da cezaevine girdi.
Gerekli yerde parasız kaldım, işsiz kaldım. Nafakamı, icramı ödeyemedim. Hakkımda yakalama kararı çıktı. Babama bankadan kredi çektirdim. üç aylık nafaka icramı ödedim. Ödemeseydim ben şu anda cezaevindeydim.
iki bin on dört yılında başımdan on beş günlük bir evlilik geçti. Bunun sonucunda süresiz nafakaya verilmeye mahkum edildim.
İşte evlendik. Düğün olmadı. Olacaktı işte. Baktık evde anlaşamıyoruz. Ben çıktım geldim.
İyi günde kötü günde dediler, nikah defterine imzayı attılar. Ama ikili daha düğün bile olmadan ayrıldı. Damat iki hafta bile evli kalmadığı eski eşine yıllardan beri nafaka ödemek zorunda kaldı. Ödeyemediğinde ise cezaevine girdi.
Ben evden ayrıldıktan kırk gün sonra eşim de e, nafaka alabilmek için işten kasıtlı olarak çıkıyor.
dört yıldır boşanamıyorum. Resmi nikahlı eşim bir günlük ve e, nafakaya bağlandım. Görüşürüz arkadaşlar.
Merhaba dostlarım, ben Neo. Türk İşi Feminizmin beşinci bölümüne hoş geldiniz. Geçen Yargıtay'ın aldığı yeni kararı gördünüz mü? Altın ve ziynet eşyaları ne olursa olsun kadının malıdır diye bir öneri vermişler ve bu onaylanmış. E hani eşitlik arkadaş? O zaman o arabada benim, binemezsin kardeşim, o buzdolabını ben aldım, kullanma diyesim geliyor. <laughs> Ebu Cehil döneminin paralel evrenini yaşıyoruz sanki. Benim bu nafakayla alakalı çok güzel bir videom vardı fakat o nafakayla alakalı yaptığım videoyu Türk İşi Feminizm diye yüklememiştim ve bu haberleri vesaire koymadığımdan dolayı şimdi size o videoyu izleteceğim. Tekrardan seslendirmeye gerek duymadım çünkü ya bunu övünmek için <laughs> söylemiyorum ama muazzam bir video dostlar. Uzun lafın kısası bugünkü konumuz insanları evlilikten korkutan, çok can yakan, neden konuşulmadığını hala anlamadığım nafaka konusu. Ciddi bir mesele olduğunu düşünüyorum. Zaten bu videoda yeteri kadar anlayacaksınız. Ne kadar ciddi olduğunu bu videoyu iki kere göreceksiniz bu videoda. Ne kadar tehlikeli bir zihniyette karşı karşıya kaldığımıza buyurun bakalım efendim.
Bir günlük evliliğiyle on dokuz yıldır nafaka alan bir kadın var. Neden biliyor musunuz? Bir gece, yaşadığı o bir gece nedeniyle değişen psikolojisini hiç kimse tamamlayıp değiştiremedi, eski haline getiremedi. Şimdi siz buna bir gecelik evlilik dediniz. O gece evlilik odasında yaşanan ve Türkiye şartlarını düşündüğünüzde cinselliği ilk defa yaşayanların çoğunlukta olduğu bir ülkede siz o odanın içini nereden bileceksiniz? Neler yaşandı, kadının ruhundaki tahribi neler yaptı da nerelere gitme sorununu kim anlayacak?
Aslına bakarsanız ben tam olarak nafakaya karşı bile değilim. Eğer gerçekten kadın zorla evlendirildiyse ya da ne bileyim evli kaldığı sürede erkek tarafından çalışılmasına izin verilmediyse, kendini geliştirmesine vesaire izin verilmediyse ve bu kanıtlanıyorsa kesinlikle nafaka almalı. Benim bu videoda bahsettiğim konu çok başka. Bir gün evli kalıp yıllardır nafaka ödeyen bir sürü haber var. Bu Tamamen saçmalık dostlarım. Hiçbir mantıklı açıklaması olamaz. Bir insanın sadece kadın diye evlendikten sonra para vermenin hiçbir mantığı yok. Bunu kabul eden kadınlara da zaten ayrı bir kıl oluyorum. Hem kadın erkek eşit diyorsun hem de evlendikten sonra yine bir erkeğin verdiği parayla geçiniyorsun. E o zaman sen zaten teknik olarak erkeğin üstünlüğünü, ona muhtaç olduğunu kabul ediyorsun. Bu nasıl bir tezatlık, nasıl bir çelişki? Bana kalırsa nafaka sadece ortada bir çocuk varsa ve çocuk annede kalıyorsa verilmeli. Hatta tam tersinde kadın vermeli. Mesela boşanan bir çift var ve çocuk babada kalıyor diyelim ki, böyle örnekler var. O zaman annenin para vermesi gerekiyor. Bu konuyu da mesela yıllardır düşünüyorum. Şöyle düşünün, evli bir çift var diyelim. Kadın erkeği aldatıyor veya başka türlü mağdur ediyor. Evlilik süresi boyunca da erkek mağdur olmuş diyelim. Dediğim gibi sadece bir örnek, hemen triggerlanma <laughs> falan demeyin. Peki neden erkek bu durumda nafaka ödemesi gerekiyor? Nafakanın amacı ne? Neden nafakanın bir süresi yok? Mesela iki yıl gibi. iki yılda kadın kendini toparlayıp bir işe giremiyor mu? O kadın bir başkasıyla sevgili olmayacak mı? Ya bak, en çok iğrendiğim konulardan bir tanesini de söyleyeyim mi? Ben var ya bak, nafaka parası kesilmesin diye başka erkekle evlenmeyip sevgili olarak yaşayan insan tanıyorum. Nafaka parası kesilmesin diye. Bunun nesini savunabiliyorsunuz? Bir diğer aklıma takılan şey, nafaka bir insanın yaşamaya devam etmesi için aldığı destek gibi bir şey değil mi? Teknik olarak sadece mağdur kadınlara verilmesi gerekiyor. Peki nafaka neden bir erkeğin mal varlığı üzerinden hesaplanıyor? Ekrandaki ismi tanıyorsunuz mesela, Şeyma Subaşı. Kendisi bir ara bu nafaka konusunda bayağı bir konuşulmuştu. Söylenenlere göre de aylık yüz yirmi beş bin T L boşandığı eşinden nafaka alıyor. Peki neden alıyor? Şeyma Subaşı evlilikte nasıl bir <laughs> mağduriyet yaşamış olabilir? Zaten onlarca dükkanı olan biri neden sadece kadın olduğu için para alıyor? Nafaka nafaka <laughs> diyenler bunu neden görmüyor? Bir diğer isim Mackenzie Bezos. Umarım böyle okunuyordur. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Kendisi dünyanın en zengin insanı olan Jeff Bezos'un eski eşi. Jeff Bezos'tan aldığı <laughs> nafakadan dolayı şu anda dünyanın en zengin kadınları listesinde. Neden? Jeff Bezos mağdur etmiş midir sizce bu ablamız? Ya bir elinizi vicdanınıza koyun. Tekrar söylüyorum, her durum için ben nafakaya karşı değilim. Nafaka gerçekten mağdur edilen birine gidiyorsa hiçbir problem yok. Kesinlikle gitmesi gerekiyor. Hatta ekstra devletin de destek olması gerekiyor o insana. Fakat günümüzde çalışma ortamlarında bile hiç kusura bakmayın ama ben kadının erkekten çok daha fazla seçeneği olduğunu düşünüyorum. Bir sürü ilan var. Bayan eleman, bayan eleman vesaire vesaire. Bir işi yirmi kat daha iyi yapıyorsan bile yine de bayan eleman arıyor işverenler. Bu da tabii başka bir tartışma konusu. Bunun elbette alt nedenleri var da o da iğrençlik, hani onu sonra konuşuruz. Geçen bir videoya denk geldim. Feminist bir videoya. Tüm feministler böyledir falan demiyorum, yanlış anlamayın. Soramazsın'a katılan biriydi sanırım. Nafaka hakkımızdır çünkü diyor evlilik boyunca kadın erkeğin ihtiyaçlarını karşılamış. İşte cinsel ve diğer gibi gibi, özellikle cinseli böyle bastıra bastıra söylüyor. Bunu söyleyen aynı kadın kadınlar obje değildir diyor. Ulan sen zaten kendini obje yerine koymuşsun. Ne demek erkeğin ihtiyaçlarını karşılamıştır? Siz evlisiniz ve bir şeyleri birlikte yaşıyorsunuz. Bu nasıl pis bir İğrenç bir düşünce yapısı. Ya bak daha geçen bir tane tweet gördüm, zaten birkaç tane videoda göstereceğim şimdi size. Adamın teki yalvarıyor bana yardım edin diye. Sağ olsun bazı sayfalar retweet falan etmiş de işte biraz olsun sesini duyurabilmiş. Eşiyle boşanmışlar eşi yüzünden çünkü aldatmış adamı. Yıllardır nafaka ödüyormuş ve eşi tehdit ediyormuş bu para yetmez bana daha fazla gönder diye. Adam doğru dürüst yemek yiyemiyorum nafaka vermekten diyor. Nafaka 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 diye diye böyle erkekleri cüzdan olarak gören kişilerden mesela böyle bir olay hakkında konuşmalarını göremezsiniz. Çünkü iki yüzlüler, çünkü bu taraf prim yapmıyor. İşte bu gibi geri zekalılar yüzünden insanlar feministlere kötü gözle bakıp sapkın bir düşünce, ideoloji veya harekat olarak görüyorlar. Birkaç tane video izleyip olayı birazcık daha netleştirelim.
Bir günlük evliliğiyle on dokuz yıldır nafaka alan bir kadın var. Neden biliyor musunuz? Bir gece, yaşadığı o bir gece nedeniyle değişen psikolojisini hiç kimse tamamlayıp değiştiremedi, eski haline getiremedi. Şimdi siz buna bir gecelik evlilik dediniz. O gece evlilik odasında yaşanan ve Türkiye şartlarını düşündüğünüzde cinselliği ilk defa yaşayanların çoğunlukta olduğu bir ülkede siz o odanın içini nereden bileceksiniz? Neler yaşandı, kadının ruhundaki tahribi neler yaptı da nerelere gitme sorununu kim anlayacak? Hiçbir hakim.
Birincisi, peki sen nereden biliyorsun o odanın içinde yaşananları? İkincisi, on dokuz yıldır nafaka ödeyen adamı neden düşünmüyorsun? Onun psikolojisi çok mu normal şu an? İşin en vasat kısmı ne biliyor musunuz? Nefret edilen bir erkeğin senelerce parasını yemek. Birinden gerçekten nefret ediyorsan bence o insanın bırak parasını, aç kalsan yemeğini yemezsin. O kadar mantıksız argümanlar ki hani işine geldiği gibi lafı oradan al oraya çarp, haksız olduğunu bile bile hala nafaka haktır bir günlük evlilik bile olsa de. Sizi kendi vicdanınızla baş başa bırakıyorum ben. Bu arada kimse erkek düşmanı falan değil diyorsunuz değil mi? Veya kimse kadınları üstün görmüyor diyorsunuz değil mi? Bakın bakalım ben mi abartıyorum yoksa bu tarz konuşan binlerce kadın mı var?
Biz bu gezegenin üstün varlıklarıyız ve öyle davranmamızın vakti geldi. Yani kesinlikle değişiyor.
Sence değişiyor mu bu?
Ben çok net görüyorum yani. Biz var olan bütün insanlığı doğuran organizmayız.
Boş boşuna değil değil mi bütün bu hareketler, kitaplar?
Nokta. Allah'tan sonra biz varız. Biz durduğumuz anda üretim duruyor. Bundan daha ötesi var mı? Yani.
Biz bu gezegenin üstün varlıklarıyız ve öyle davranmanın vakti geldi. Dahası var olan bütün insanlığı biz doğurduk. Allah'tan sonra biz geliyor. Bunun erkek üstündür çünkü bizim şeyimiz var demekle arasındaki fark nedir? İlk önce şunu söyleyeyim, kimsenin kimseden üstünlüğü yoktur. Erkeğin de kadının da üstün olduğu konular, spesifik konular vardır ama genel olarak eşitiz ki savunduğunuz ideoloji de bunu söyler. Tabii yersen. Kadın doğuruyor. E kadın doğuruyor da tek başına mı doğuruyor? Hadi bunu da geçtim. Farz edelim erkek olmadan da kadın doğursun. E sen kendini aşağılıyorsun bacım. Sen kendini bebek makinesi olarak görüyorsun. E senin nefret ettiğin erkekler de zaten bu kafada. Kadının en büyük görevi anne olmaktır, çocuk doğurmaktır falan demiyor mu? Ama ben senin neden böyle olduğunu biliyorum işte, bu amsalak erkekler oldukça böyle kendinizi üstün görmeye devam edeceksiniz bu kafa yapısında olan insanlar. Bak yemin ediyorum ben bu kadar haber olduğunu bilmiyordum bu arada bu videoyu yaparken. Ya yüzlerce belki binlerce var ya. Meğerse insanlar ne çok yakınıyormuş bu konudan. Nafakasını ödeyemeyen adam yazın yüzlerce video çıkıyor, yüzlerce. Birkaç gün Evli kalıp nafaka ödeyen insan yazın, yine aynı şekilde on gün evli kalıyor, beş yıldır nafaka ödüyor. Bir hafta evli kalmış on yıldır nafaka ödüyor. Ya bir sürü video var. Bir adam bomboş bir odada ağlayarak ödeyemiyorum diyor. on bir bin lira birikmiş ve ödeyemezse hapse girecek. Yani kusura bakmayın ama ben böyle, eğer bu adaletse, bu nafaka konusu böyleyse ve adaletse ben öyle adaletin ağzına sıçayım. Bu adalet falan değil ya. Ve bir şey daha söyleyeyim, sizin derdiniz adalet falan da değil zaten. Sizin derdiniz çok başka. Çok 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 başka. Siz kendinize iyi bakmayın dostlarım, siz kendinize iyi bakın. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere.
Şu an buraya şov yapmak için falan çıkmadım. Bunaldım. Benim dört buçuk yaşında bir oğlum var. seksen altı yaşında bir annem var. Eşimden ayrıldım. Nafaka borcundan dolayı bir ceza gelmiş. Cezaevine girmek üzereyim ben.